Kolay, selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Kolay gelsin.
Hoş geldin, sefa geldin.
<laughs> Yar, odun mu yarıyorsun?
Epey geldim dedik.
İyi yar yar.
Ne yapıyor? Nasılsın?
İyiyim sağ ol ya.
İyi, aman iyi.
85 yaşında var Hicabi dayım. Bugün rüzgarla sisin savaşı var. Mücadelesi var. Ne yapıyorsun Fatma?
Alt kapıyı bacıyı yıkadım. Sen ne yapıyorsun?
Ben de biraz dolaşayım.
Çekim yapıyorsun. Çek bari, ne yapalım?
Cengiz nereye gitti?
Cengiz sahaya aşağı gitti abi.
Kız ne var daha da? Tırmıt mı var şimdi?
Çıra.
<laughs>
Dünden beri çıra derdinde.
Cafer hocamın evi. Yakın zamanda buraya geleceğini söylüyordu. Buradaki suyun eskiden dedelerimizden beri Serkisli oluğu deniyordu buraya, suyu deniyordu. Fakat bu sene tamamen yıkılmış. Henüz yapan da olmamış.
Buradaki suyla birlikte şunu söylerlerdi su için. Buranın suyunu alıp eskiden yayık yağarlardı tereyağı için. Bu suyun tereyağının oluşmasında büyük etkisi var deniyordu. Reçine toplardık. Ama uzun seneden de hiç sakız dahi toplamadım. Çıkarmadık, yapmadık. İşte sakız dediğimiz bu. İki tane gördüm, yakaladım. Çok da güzel. İşte bir tane daha sakız. Harika kokusu var. Çok mükemmel bir koku. Kuş sesleri.
Kekik çayları yeni yeni bitmek üzere. Bu mavi olanlar kekik çayı, henüz çiçek açmayanlar var. Yani şunlar kekik çayı. İşte burada kekik çayı biraz daha fazla açmış. Her derde deva kekik çayı. İşte obamızda bulunan balık havuzu. Şu anda henüz balık yok. Temmuz aylarında, Temmuz ayından sonra burada balık satışı yapılmaktadır. Alabalık satışı vardır.
Bizim hatun yine bir şeyler dikmeye başlamış. Ne dikiyor bilmiyorum. Habire dik dik dik. Oralarda yok muydu hiç?
Yok, arasını çok açmış.
Diktiğin ne?
Diyorum.
Ne o?
Dürme.
Dürme.
Top pancarı.
Dürme pancarı. Top pancarı. Yeterince sulanmış mı burası?
Yok yok, açacağım yine.
Ne yapıyorsun? Çay içtin mi?
İçtim ha, yapmış bu şeyleri içiyor.
Bitti mi çay?
Yok, var.
Var mı? Çok var mı?
Çok çok aynı.
Demlik küçüktür yine.
Büyük büyük.
<laughs> Nerede buldun büyük demliği?
Çok var çok.
İyi bakalım.